Köyün birinde bir adam ölmüş. Ölen adamın bir tane kızı var, başka kimse yok. Köylüler her nedense adamı sevmiyorlar, cenaze yıkanmamış, ortada kalmış. Kız, kısa olarak söylüyorum teferruata girmemek için. Kız köyün dışına taşraya çıkmış, atıyla gelen bir adamın atının geminden tutmuş. Adama demiş ki babamın cesedi ortada kaldı, ben su dökeyim sen de yıka. Bunun üzerine adam ben ceset yıkamayı falan bilmem demiş ama kız indirmiş. Su dökülmüş, ceset yıkanmış, mezara konmuş. Kısa söylüyorum. Kız demiş ki amca babama bir de dua etsene. Adam demiş yavrum ben duayı bilmem. Ben dua etmeyi bilmem. Ben Efe Hoca gibi alfabeyi uyu uyu yat uyu kalk yat gene uyu yat kalk gene uyu diye okumuştum deyince kız yalvarmış, amca gariplerin duasını Allah kabul eder. Sen de dışarıdan geldin bir dua et deyince adam elini açmış, dudakları bir şeyler mırıldanmış, elini yüzüne çalmış. Adam gitmiş köy odasına, kız gitmiş eve. Babasının ölümüyle dalgın olan kız biraz sonra rüya görmeye başlamış. Bir de bakmış ki babasını Havz-ı Kevser'in başında cennette koşarken görmüş. Baba, baba seni cennete girdiren ne? Hangi amelinle cennete girdin deyince baba demiş ki o garibin duasını Allah kabul etti de onun için buradayım. Bunun üzerine Bunun üzerine kız köy odasındaki adama gitmiş, kanter içerisinde amca amca babama sen nasıl dua ettin de babamı bu gece Kevser ırmağının başında cennette gördüm deyince yavrum ben dua etmeyi bilmem demedim mi sana? Ama senin ısrarın üzerine elim açınca şöyle demiştim. Ya Rabbi köylülerin yıkamadığı bu cesedi ben yıkadım mezara koydum. Ben bana yakışanı yaptım, sen de sana yakışanı yap ya Rabbi demiştim. İşte biz bize yakışanı, biz kulluğumuza, biz insanlığımıza yakışanı yapacağız kıymetli cemaat.